Mars, Güneş sisteminde Dünya'nın hemen yanında bulunan dördüncü gezegendir. Yüzölçümü bakımından Dünya'nın sadece yarısı kadardır ve çıplak gözle de görülebilen bir kırmızımsı renge sahiptir. Mars'ta yüzey sıcaklıkları Dünya'ya göre oldukça düşüktür ve gezegenin atmosferi çok daha seyrek, ince bir yapıdadır. Bu nedenle Mars, insanların yaşaması için doğal olarak pek uygun bir ortam sunmamaktadır. Ancak son yıllarda yapılan keşifler, Mars'ta su izlerinin bulunması ve bazı mikroorganizmaların yaşamaya uygun ortamların varlığına işaret bulguların ortaya çıkması, Mars'taki yaşam arayışlarını arttırmıştır. Mars'ta yapılan görevler, İnsanoğlunun bu gezegen hakkında daha fazla bilgi edinmesine yardımcı olmuştur. Geçmişte Mars'a gönderilen keşif araçları arasında ve gibi araçlar yer almıştır. Ayrıca ve gibi kuruluşlar, uzun vadede insanların Mars'ta yaşamasını hedefleyen projeler geliştirmekte ve bu konuda çalışmalar yapmaktadır. Mars, güzel manzaraları, yüzeyindeki kraterler ve vadiler, kutup buzulları ve yanardağları ile bilinmektedir. Yüzeyinde herhangi bir canlı yaşam olmadığına inanılmaktadır ancak Mars'ta şimdiye kadar keşfedilenler, gezegenin geçmişinde belki de yaşamın olabileceğine işaret ediyor. Gezegen hakkında daha fazla bilgi ve Mars keşifleri için NASA'nın Mars misyonları bölümüne bakabilirsiniz. Mars hakkında merak edilenler. birinci. Mars, gezegenin keşfi insanlar ve uzay araçları tarafından keşfedilen tarihi. Mars, Güneş'ten aldığı enerji miktarına göre Güneş sistemindeki gezegenler içinde en az enerji alan gezegendir. ikinci. Mars'ın oluşumu ve özellikleri. Mars'ın nasıl oluştuğu ve özellikleri, atmosferi, sıcaklığı, yüzeyi ve daha fazlası. Mars, Güneş sisteminde en büyük yanardağ olan Mons'a sahip. Bu yanardağ yaklaşık yirmi yedi kilometre yüksekliğe sahiptir. Üçüncü. Mars'ta yaşamın olası olasılığı. Mars'ta yaşamın olma ihtimali ve araştırmalar. Mars'ın yüzey alanı Dünya'nın toplam karasal yüzey alanından daha küçük. Dördüncü. Mars'ta su araştırmaları. Mars'ta suyun keşfi, suyun varlığı ve önemi, suyun kaynağı ve daha fazlası. Mars, Güneş sistemindeki en ince atmosfere sahip olan gezegendir. Atmosferi yüzde doksan beş karbondioksitten oluşur. Beşinci. Mars'taki volkan ve dağlar. Mons gibi devasa dağlar ve Mars'taki volkanik faaliyetlerin detaylı incelenmesi. Mars, Dünya'dan en yakın olduğunda yaklaşık elli altı milyon kilometre kadar yakındır. Ancak yaklaşık altmış bin yılda bir gerçekleşir. Altıncı. Mars'ta iklim değişikliği. Mars'ın ikliminin nasıl değiştiği ve bu değişikliklerin nedenleri. Mars, Güneş'in çevresinde bir tur tamamlamak için Dünya'dan biraz daha uzun bir süreye ihtiyaç duyar. Yedinci. Mars'ta insanların yaşayabileceği uygunluk. Mars'ta insanların nasıl yaşayabileceği ve gezegenin uygunluğu. Mars'ın yüzeyinde yer alan Marineris, yaklaşık dört bin kilometre boyuyla Güneş sistemindeki en büyük kanyondur.
sekizinci. Mars'a gitmek için yolculuk. Mars'a yapılacak yolculuk planları ve seyahat teknolojileri. Mars, Dünya gibi manyetik sahip değildir. Bu da Mars'ın atmosferini radyasyondan koruyacak bir manyetik alanının olmaması anlamına gelir. dokuzuncu. Mars'ta bilim istasyonları. Mars'taki bilim istasyonlarının oluşturulması, amaçları ve yaşam alanı koşulları. Mars'ta yılın bir kısmında kutup bölgelerinde kar ve buz eriyerek su oluşturur ve bu durum, sıvı suyun yaşam için elverişli olduğu konusunda umut vericidir. onuncu. Mars ve Dünya arasındaki farklılıklar. Mars ve Dünya arasındaki farklılıkların geniş kapsamlı bir karşılaştırması. Mars'ın yüzeyinde, Dünya'ya benzer şekilde jeomorfolojik özellikler ve erozyon izleri bulunmaktadır ve bu nedenle Dünya yüzeyinin geçmişini anlamak için de bir anahtar rol oynayabilir. Mars, Güneş sisteminde Dünya'nın bir gezegeni olan Güneş'e en yakın olan dördüncü gezegendir. Mars, iki yılı Dünya yılı olarak adlandırılan ve altı yüz seksen yedi dünya günü olan bir yıl süren Güneş etrafında döner. Mars, Dünya'dan ortalama olarak iki yüz yirmi yedi milyon kilometre uzaklıkta bulunur. Mars, hemen hemen dünya boyutlarında bir gezegendir. Yüzeyinde büyük yapılardan oluşan devasa volkanlar, kraterler ve kanyonlar bulunur. En büyük özelliği ise kızıl gezegen olarak adlandırılmasına neden olan toprağının kırmızımsı rengidir. Bu renk, demir oksit içeriğinden kaynaklanmaktadır. Mars, yaşam izleri arayan bilim insanları için büyük bir ilgi odağıdır. Daha önce yapılan araştırmalar, atmosferinde ve toprak altında su bulunduğunu gösteriyor ve bu da yaşam için gerekli bir özellik. Gezegenin kutup bölgelerinde buz kaplı alanlar bulunur. Ayrıca Mars'ta ve gibi kuruluşların uzay araştırmaları yapan keşif robotları bulunmaktadır. Bu robotlar, Mars'ta yaşam izleri aramak, atmosferini incelemek ve daha birçok görev için tasarlanmıştır. Astronomlar, Mars'ın yerleşim ve kolonizasyon için uygun bir gezegen olabileceğine inanıyorlar. Mars'ın atmosferinde insanlar için solunabilir oksijen miktarını artırmak adına karbondioksit salınımı yapılması gibi düzenlemelerin yapılabileceği düşünülüyor. Sonuç olarak, Mars, birçok ilginç özelliğiyle Güneş sistemindeki en önemli ve merak uyandıran gezegenlerden biridir. Yapılan araştırmalar ve keşiflerle birlikte Mars hakkındaki bilgilerimiz de giderek artıyor. Mars'ın yüzeyinde şu anda NASA'nın yirmi altı Kasım iki bin on bir'de Mars'a gönderdiği ve altı Ağustos iki bin on iki'den beri görev yapan, beş Mayıs iki bin on sekiz'de Mars'a gönderdiği ve yirmi altı Kasım iki bin on sekiz'den beri görev yapan, otuz Temmuz iki bin yirmi'de Mars'a gönderdiği ve on sekiz Şubat iki bin yirmi bir'den beri görev yapan uzay araçları bulunuyor. Şubat iki bin yirmi bir'de yedi aylık yolculuğunu tamamlayıp Mars'a başarılı iniş yapmıştı. Amerikan Havacılık ve Uzay Dairesi tarafından Mars'a gönderilen uzay aracı, kızıl gezegenin yüzeyinde insan çöpleri tespit etti.
Uzay aracı Curiosity'nin iki bin on ikiden beri keşif gezisi yaptığı Mars'ta milyonlarca yıl önce var olmuş gölün oluşturduğu ve dalgaların kaya yüzeylerinde bıraktığı izleri anımsatan görüntüleri gönderdiğini duyurdu. Son yıllarda teknoloji gündeminden hiç düşmeyen Elon, şimdi de Mars biletinin fiyatını tartışmaya başladı. C E O'su verdiği son röportajla, Mars bileti için yüz bin dolarlık varsayımsal fiyatın herkese uygun olacağını söyledi. Mars bugün neden soğuk? Madem Mars atmosferi yüzde doksan beş virgül otuz iki oranında karbondioksit içeriyor ve madem ki karbondioksit güçlü bir sera gazı, öyleyse Mars neden fırın gibi sıcak değil de ortalama sıcaklığı eksi altmış üç derece olan dondurucu bir gezegen? Bunun sebebi Mars atmosferinin çok ince olmasıdır. Mars, dünyanın yarısı kadar olan soğuk bir çöl gezegenidir. Toprağında bulunan demirden dolayı kırmızı gözükür ve bu sebeple kırmızı gezegen olarak da adlandırılır. Dünya gibi Mars'ın mevsimleri, kutupları, volkanları, kanyonları ve hava olayları vardır. Atmosferi çok incedir. Mars'ın kendi etrafında dönüşünü tamamlaması yaklaşık olarak bir dünya gününe eşittir. Mars'ta bir gün yirmi dört virgül altı saat sürmektedir. Buna karşılık bir Mars yılı altı yüz seksen yedi dünya gününe karşılık gelir. Uzun süredir Mars'ta hayat arıyoruz diyen henüz herhangi bir kanıt bulunamadığını söyledi. Bununla birlikte astrobiyolog, kızıl gezegenin geçmişte yaşamı destekleyebileceğini gösteren pek çok kanıt olduğunu vurguladı. A B D Havacılık ve Uzay Ajansı'nın isimli uzay aracı, Mars'ın oldukça kuru olduğu tahmin edilen bölgesinde eski bir gölün varlığına ilişkin izlere rastladı ve yeni keşfin kızıl gezegendeki suyun varlığına dair elde edilen en kuvvetli kanıtı ortaya çıkardığını açıkladı. Mars'ta en düşük sıcaklık eksi yüz kırk, en yüksek sıcaklık ise otuz derece. Dünyanın atmosferi yüzde yetmiş sekizi nitrojen, yüzde yirmi biri oksijen ve yüzde biri diğer gazlardan oluşuyor. Mars'ın atmosferi ise yüzde doksan altı karbondioksit, yüzde dört diğer gazlardan oluşuyor. Mars'ın uyduları ve Deimos adında iki küçük uydu olup nasıl oluştukları ve Mars etrafındaki yörüngeye ne zaman geçtikleri bilinmemektedir. Mars'ta yer çekimi üç virgül yedi yüz on bir sene olarak bilinmektedir. Gezegenin kütlesinin küçük olması dolayısıyla Dünya'ya göre yer çekimi daha azdır. Nitekim Dünya'nın yer çekimi dokuz virgül sekiz yüz yedi sene olarak bilinmektedir. Fakat Mars atmosferinin neredeyse tümünü oluşturan karbondioksit gazı, kutup bölgelerindeki çok soğuk ortamda yoğunlaşıp yağış oluşturabilecek kadar kalın bulutlar meydana getirebiliyor. Mars'ta kar topu oynayamazsınız ama şansınız varsa kar yağışını izleyebilirsiniz. Mars'ı neden istediğimiz zaman göremiyoruz? Özetle, her istediğimiz zaman Mars'a gidebiliriz ama daha az yakıt harcayıp daha çok bilimsel araştırma yapmak istiyorsak doğru zamanı beklememiz gerekiyor. Doğru zamanı bekleyip uydumuzu fırlattıktan sonra uydumuz öncelikle dünya yörüngesinde kısa bir zaman geçiriyor.